Tekrar hoş geldiniz. Manor Lords maceramız devam ediyor. Oyunun genel atmosferi çok iyi ya. Böyle müzikler falan olsun, görüntü, grafikler olsun. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Kanalda çok fazla strateji yok. Birkaç tane falan oynamışımdır. Zannetmeyin ki stratejilerden anlamıyorum. <laughs> Aslında RPG sonrasında strateji benim en fazla oynadığım oyun şekilleri.
Just give me a hammer and something.
Zaten 10-20 yıl öncesinde de, yani 20 yıl, 20-30 yıl öncesinde falan da <laughs> 30 yıl demeyeyim de 20 yıl falan öncesinde de dövüş oyunlarını oynuyordum. Profesyonel sayılmasam da çok yoğun bir şekilde dövüş oyunları oynuyordum.
Move that there.
Sonuçta arcade salonu kültüründen çıkma olduğum için, yani arcade salonundan çıkma nedir arkadaşlar?
On. Why do I have to carry all those?
O zamanlar tabi bilgisayar da olsa evde, ne bileyim konsol da olsa gene de Atari salonu diye tabir ettiğimiz şeylere çok fazla takılan, çok fazla giden biriydim ben. Hatta bir dönem hem oraya gittim hem makinelerin tamirini de yaptım ben. Yani o kadar çok gidiyordum ki adamlar artık bazı işleri bana yaptırıyordu falan böyle. Gel burada çalış falan demeye başladılar. Mesela ufak tefek işte kol arızaları, işte arcade arızaları falan filan, onlardan anlayabiliyorum. Şimdiki makineler nasıldır bilmiyorum. Şimdi zaten arcade kültürü diye bir şey de kalmadı. Yani çoğu yerde böyle, Japonya'da bile çok fazla arcade salonu kapanmış duyduğum kadarıyla. Hangisiydi? Sega mıydı? Sega şeyi kapatmış. Kendine ait arcade salonlarını kapatmış. Gene de özel olarak şeyler var. Arcade salonları var. Hastalıktan muzdarip insanlar çalışmayı bırakabilir. Bitkilere erişim iyileşmeyi hızlandırabilirken yiyecek çeşitliliği hastalık direncini arttırır. Tamam. Bitkiler. Pazar yeri yaptık. Yakacak odun arabası. Yiyecek arabası. Buradan da puan kazandığımız zaman geliştirme ağacına verebiliyoruz. Puan aldıktan sonra burayı da ayrıntılı olarak anlatayım.
Orduya şimdilik ihtiyaç yok. Tarım. Koyun çiftliği. Evet, bu da çok ilginç bir silsile. Şimdi normalde tarla yapıyoruz. Tarlada buğday, keten ve arpa gibi çeşitli mahsuller yetiştirebiliyoruz. Sonra yanına bir tane çiftlik evi yapıyoruz. Çiftlik evine insanları atadığımız zaman buğdayı tahıl haline getiriyor mesela. Sonra mera yapıyoruz.
Bring this here, move that there.
Merada koyun yetiştiriyoruz. Koyunlardan yün yapıyoruz. Sonra bu yünlerden de giyecek yapıyoruz. Biraz önce yaptığımız tahılı yel değirmeniyle una dönüştürüyoruz. Sonra da bu unu ortak fırınla ekmeğe dönüştürüyoruz. Çok güzel bir şey aslında. Şimdi şuraya 3 tane daha ev yapacağım. Yok, 2 tane yetiyormuş aslında da ben 3 tane yapayım. 3 tane daha ev yaptıktan sonra da bunları yapayım. Mecburen bunu buralara yapacağız. Şimdi tekrar gelelim. Konut.
Here, move that.
Tamar arazisi. Ya şuraya niye bir şey yapamıyorsun ya? İlla ya buraya ya buraya. Böyle bana noktayı seçtiriyor illa. Ah.
A fresh start for me and me own.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle düz bir çizgi. Ya böyle oluversin aman.
We'll need to dig the foundations deeper on this one.
Böyle oluversin. <laughs> Ne yapayım yani? Şimdi buradan şöyle düz bir şekilde gel. Buraya bir şey kurmayacağız nasılsa.
Why do I have to carry this alone? Bring this here, move that there.
Yani orayı yanlış yaptık.
Why do I have to carry this?
Neyse öyle de olur ya.
Şimdi o tımar arazilerini de yapsınlar. Tımarhane <laughs> diyecektim neredeyse. <laughs> Tımarhaneleri de yapsınlar.
Just give me a hammer and something that is not move.
Ha, bir tane de şey kilise. Nerede kilise?
Gets rainy like this and the wife will not get out of bed. Says her head hurts. I tell her maybe just scraping all the time wouldn't hurt.
Burada. Ne ihtiyacı? Kalas mı? Kalas ihtiyacı varmış. He, bir de hızarhane yapmamız lazım. Şimdi o zaman Tomruk kampı buradaysa şuraya bir yol.
There's no help in that. Just give me a hammer and something that is not move.
Hı hı. Şuraya da bir hızarhane yapalım buraya da. Hızarhane deyince çeviri mi yanlış olmuş? Zayıf kalmış. Çünkü hızarhane değildi. Sanki başka bir şey söyleniyordu oraya. Hızarhane deyince hızarhane, hızarhane, hızarhane.
Rain.
Bana bir tuhaf geldi nedense. Meyve zulası ta burada aslında. Demir rezervi burada, taş rezervi burada, yabani hayvanlar ta burada. Kil rezervi burada. Aslında buraya yol çekebiliyoruz ama işte o biraz sonra yapılacak işler. Ya baya baya aslında bir sonra yapılacak işler bence.
Summer's coming soon.
Öncelikle bir oturtalım şeyi falan, bir erzakları bir alalım kış gelmeden. Kış gelince çünkü erzaklar çürümeye başlıyor. Çürüyünce hiçbir anlamı kalmıyor.
Another winter in Albert Park. I like to freeze me balls off, even with his wife to keep her warm.
İnşaat önceliğini yükseltiyorum bunların.
We all know what that means.
En yüksek yapalım da hemen bunları bitirsinler.
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
Ben acıdım lan şimdi şunu şöyle görünce. Deprem çadırı gibi. Tövbe yarabbim.
Splendid work on the roof, good sirs.
Şimdi ne yapmadık başka? Şunu yapmadık. Kömür fırını. Arı kovanı. Ha. Lojistik. Bağlama kazığı. Şuraya bir tane de bağlama kazığı yapsak hiç fena olmayacak.
And soon the beating.
Evet. Buraya bir tane daha.
Can't find a good tree with a soft
Taş ustası kampını buraya yapsam da acaba buraya kadar yürür mü? Yoksa buraya yapıp arkadaşlar oyunu bu arada Game Pass'ten indirebilirsiniz. Sağ olsun Xbox bana bir aylık PC Game Pass üyeliği gönderdi. Sağ olsunlar. Bu arada yol çok uzun kalmadı değil mi? Yol çok uzun olmadı. Çünkü katırla gidecek gelecek ya da yürüyerek gidecek gelecek. Oraları hiç bilmiyorum. Acaba bana mı uzak geliyor yoksa oyunun mantığıyla kısa kalıyor? Burasını da bilmiyorum. Ya gerçi bir şey söyleyeceğim. Bu taş şimdilik işimize yaramayacak. Değiş tokuş bağlantısı. Şimdi emrindeki başka bir bölge diyor aslında. Belki de emrindeki başka bir bölge. Şundan bir tane daha yapıp mesela ya buraya, buranın içine ya da buralardan bir yere yapıp acaba oradan oraya mal taşıma için mi gerekiyor yoksa uzak yerler için mi gerekiyor? Orayı tam çözemedim. Herhalde emrindeki başka bir yer dediğine göre dediğim gibi şu şeyde başka bir yere yerleşim yeri yapıp oradan oraya taşıyor aslında. Neyse oraya koyalım. Zararı olmaz. Katırla taşıması gerçekten yavaş. Yani oyunda o dönemden kaynaklı hani o zorluğu bayağı bir yansıtmışlar. Malları tekrar taşıması, işte ne bileyim hani yapıların inşası falan filan aslında çok uzun sürüyor.
Consume your beating sun.
Şuradan hızlandırıyoruz tabii her oyunda olduğu gibi de. Hatta hızlandıralım. Burayı bir yapsın.
Öküzle şeyi getiriyor, kalısı getiriyor. Oradan güzelce kesiyor. Kadın erkek bir dayanışma içinde çok güzel <laughs> evi hallediyorlar ya.
Let's speed this up.
Hatta durun bunu normal hızla izleyelim. Ablacım nasılsın ablacım? İsimleri de görünüyor. Bartolomeus. Bartholms hatta Bartolomeus de değil. Bartholms.
I think the window should go over there.
Ertart. Daha fazla nüfus elde etmek için yeterli boş tımar arazisine sahip olman ve memnuniyetin %50 oranı üstünde olması gerekiyor. Dur, memnuniyeti yükselteceğiz biraz sonra. Memnuniyet uçacak biraz sonra uçacak. Tamam abicim.
Bring this here, move that.
Eyvallah. Yakacak. Ne olur ne olmaz gerisin geri yerlerine koyalım da aileleri. Çünkü bir yandan da köyün işlemesi gerekiyor. Yiyecek toplamak gerekiyor. Erzakların yerine geri konması gerekiyor. Gerçi bunun inşaatını yapmadılar ya. Siz şimdi inşaatları yapın.
Summer's coming soon. Soon we'll be inside.
Sen erzakları taşı abicim.
No, it should absolutely be placed over there.
Abrecht. Sen taşı abi erzakları. Erzakları. Erzakları taşı abicim, erzakları.
This is heavier than it looks.
Hey babam. Hey. Şimdi el arabası dediği bu bu arada.
Here, that there, on and on.
Daha şey el arabaları geliştirilmemiş o dönem. Tek tekerlekli var ya. Ey yavrum ey, kim tutar seni?
Why do I have to carry this alone?
Şuraya şey animasyonu da yaptınız mı? Oo, bakın o animasyonu bile <laughs> yapmışlar, orada doluyor falan. Doluyor, boşalıyor. Çok güzel be. Çok tatlı bir oyun. Siz de bu evi tamamlayın. Hey, hey koçlarım benim.
Something needs to not move.
Toplam nüfus 15. Nüfus artışı yok. Dur bir dakika, dur dur, onları halledeceğiz, dur.
Ha, şimdi siz inançlı insanlarsınız.
Need to get the foundations deeper for this one.
Size inanç lazım. Kiliseye gidip gelmek lazım tabii, değil mi? Kiliseye gideceksiniz, pedere para vereceksiniz. Günah çıkartacaksınız. Peder de kazanacak, siz de kazanacaksınız. Değil mi? Sevgili köylülerim. Ben lordunuz konuşuyor <laughs> falan diye yapıyormuş. Sapı saçma.
Summer's coming soon. Soon the beating sun.
Açıkta kalan mallar, bunları bir alalım. Toplayalım onları bir. Sağ olasın sana zahmet. Hatta şuraya bir avcı kampı değil, ambara bir adam daha. Biraz da tek başına orada çalışıyor garibim ya. Yazık, yorulmak nedir bilmiyorlar. Yorulsa da söyleyemiyor garibim. Canını yerim senin ya.
Oh, this is heavier than it looks.
Yani anlayabiliyorum seni.
Come on.
Ey maşallah.
Come on, laddie.
Ne öküz bu? Sarı öküz değil bu. Başka bir öküz bu. <laughs> Toplayıcı kulübesi. Şimdi oraya da insan atayacağız. Yavaş yavaş her şeyin bir şeyi var. Sırası var. Parayla değil sırayla. Şimdi şuradan erzaklar. Bu ekmeği buraya yerleştirebiliyor mu acaba? Genel ambara yani herhalde yerleştirebiliyordur. Çalışma alanı bile şey yapabiliyoruz ya. Atayabiliyoruz. Çok güzel. Halk, genel
Summer's coming soon.
mahsuller.
Soon the beating sun.
Kabul edilen yiyecekler. Mesela bunlardan istediklerimizi iptal edip bir tane daha tahıl ambarı oluşturup oraya da onları yerleştirebiliyoruz. <clears throat> Böylece belli malzemeleri belli yerlere almasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi ya. Yani hani gerçekten Bu hak ne onu anlayamadım. Genel yakacağı var. Yani bir yakacağı var zaten. Bir de umutları var. Aman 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 yakacak odun. Bir an önce yakacak odun yapalım. Ya buraya bir tane yetiyor aslında. Toplayıcı kulübesini de bir tane.
Summer's coming soon.
İnşaat için atanmamış aile gerekiyor. Niye inşaatı? Aa, siz hala orayı yapmamış mıydınız ya?
We all know what that
Neyse şu şeyi yükseltelim de o sizi de orada görürüz biraz sonra. Ya da şunu al direkt oradan. Yeni bir şey inşa etmiyoruz nasıl olsa.
Summer's coming soon. And soon the beaten sun.
Evet, bu kendi başına kesiyor arkadaşlar. Yani buradan malı alıp sonra onu yakacak oduna çevirmiyor. Direkt olarak odunun ağacı kesip yakacak oduna dönüştürüyormuş bu. Yani biraz önce biraz çabuk olursan sevinirim. Gerçi 2 ay diyor ya. 2 ayda halledilir. Toplayıcı kulübesindeki abla ne yapıyor peki? Ona da bir bakalım. Ha, gidiyor bak. Helelelle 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 helelelle. Şu gidişe bak.
Gotta smooth that beam over there.
Ha? Tamam peki. Sen şey yapalım.
Does that roof look straight to you?
Or does it have a certain jaunty angle to it?
Ya ne gevezesiniz siz ya kendi kendinize. Allah Allah.
Don't forget to check the level of the foundation.
Check the level foundation of the foundation. Temelin şeyini,
And soon the beating sun.
levelden kastı burada şey, yükseklik, değil mi?
Gotta smooth that beam over there.
Temelin yüksekliğini kontrol etmeyi unutma. Ya da derecesi gibi bir şey.
I do hope we have enough wood to finish this building. It'd be most embarrassing if we run out halfway.
Yazık lan, tek başına la. <laughs> Zavallı ya.
We need to hoist this timber to the gable.
Canım benim ya, tek başına ya.
Check that doorway's width so that a cart can fit.
Kime emir veriyorsun ben anlamıyorum ki, tek başına yapıyorsun. Kendin söylüyorsun, kendin dinliyorsun, kendin çalıyorsun, kendin oynuyorsun. Ha şu var bir de bak. Eşi herhalde o da.
Here, move that there, on and on.
Çünkü şuradaki sayı galiba aileyi temsil ediyor. Yani bir karı koca. Yani tek bir kişi değil de. Sen ne yapıyorsun avcı? Oo. Abla helal olsun sana. Eline bileğine sağlık senin. Gözüne de sağlık tabi. Eğer tabi okla vuruyor ki okla vuruyordur yani. Hayvana diyorum okla vuruyordur.
Why do I have to carry everything alone?
Hey maşallah. Ay beline kuvvet. Tek vuruşta indirdi. Tek vuruşta indirdi. Hay beline kuvvet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
This is heavier than it looks.